iki binli yıllar lazım. O zamana kadar suyumuzu siz e, kesmeye, zaman zaman kesmeye başlamazsanız
Sıcaklarda
millet de şeyi yapmalıyor. Evet. Aa, tamam, o zaman siz
Benim personelim. Nereden geliyor o zaman?
Tamam. Ama içeride içeride resim çekip paylaşmayacağız. Sebebi neydi? Ee, Tabii ki üçüncü Yusufeli Sempozyumu bizim için şu an şu anlamda önemliydi. Birinci Yusufeli Sempozyumu yapıp orada hangi değerler üzerine oturduğumuzu tespit etmiştik. Eski ilçe merkezindeydik. Ve yine eski ilçe merkezinden yeni ilçeye bir taraftan yükselirken de yeni ilçede hayat nasıl olacak diye e, ikinci Yusufeli Sempozyumu yapmıştık. Geleceğin İnşası adında ikinci Yusufeli Sempozyumu mottosuyla. Üçüncü Yusufeli Sempozyumumuzu ise bundan sonraki süreçte hayat nasıl rehabilite edilebilir, ekonomik hayat, sosyal hayat nasıl canlandırılabilir, hangi fırsatlarımız var önümüzde? Bunlar üzerinde ülkemizin değişik üniversitelerinden çok değerli akademisyenlerin gelip sunmuş oldukları bildirilerle iki gün boyunca da hakikaten dolu dolu bir sempozyum yaşadık. Ben hasreten bu vesileyle Artvin Çoruh Üniversitemiz nezdindeki yürütücü olan üniversitemiz Çoruh Üniversitesi'ydi. Buraya katılan bütün akademisyenlere, ülkemizin dört bir yanından gelen çok değerli hocalarımız, çok değerli fikirler, bilgiler sundular Yusufeli geleceğinin adına. Onların hepsine hasreten teşekkür ediyorum. Tabi bugün sempozyumun üçüncü günü. Üçüncü günü olması dolayısıyla da e, Yusufeli'nin hakikaten e, ülkemizin e, marka bir değer olan Yusufeli Barajı gezisindeyiz şu anda. Bu baraj cidden ülkemizin yüz akı. Belki biz Yusufeliler olarak hep bunun e, sosyal maliyetini ödeyen taraflarda olduk ama Yusufeli insanımız söz konusu vatansa gerisi teferruat diyerek kendi geçmiş varlıklarından, hayatla, hayatlarından, anılarından, atalarının mezarından vazgeçerek yeni bir yere çıkarken hakikaten ülkemiz için enerji arz güvenliğimiz anlamında çok değerli bir projenin de bu coğrafyada yapılmasına katkı sağladı.
Yusufeli'ne ilk kez geliyorum. Zor bir coğrafyadan geliyoruz ama Yusufeli'nin insanları bu coğrafyayı güzelleştiriyor. Ee, Yusufeli'ni sosyal medyamda paylaşırken göçmen şehir olarak paylaştım. Sert bir doğası var, zor bir doğası var ama bu doğayla başa çıkan çok değerli, çok çalışkan insanları var. Ee, sempozyuma geldiğimiz zamanki düşüncelerimizle giderkenki düşüncelerimiz elbette ki birbirinden çok farklı. Ee, Yusufeli'ni tanımak, Yusufeli'ni bilmek, Yusufeli'nin insanını tanımak bizim için çok değerli oldu, çok farklı oldu. Bir diğeri Yusufeli Barajı'nı görmek için özellikle buraya gelmiştim. Yusufeli Barajı da e, gördüğümüz zaman e, yoldan geçerken tünellerimizle beraber ben şunu düşündüm. Orta Anadolu'da yaşayan bir e, vatandaşım ben.
E, devletin buraya elinin uzandığını, e, devletin burayı çok sevdiğini e, hissettim. E, devletin sevmesiyle beraber eminim ki Yusufeli'ni kaybetmeden burada yaşayan insanlar da Yusufeli'ni ve buraları çok seviyor diye düşünüyorum. Çok
Evet, Artvin Çoruh Üniversitesi ve Yusufeli Belediyesi işbirliğinde on altı on sekiz Ekim iki bin yirmi üç tarihlerinde bir sempozyum, üçüncü Yusufeli Sempozyumu adı altında bir sempozyum e, icra ettik. Bu sempozyumda ülkemizin e, değişik üniversitelerinden çok çeşitli alanlarda bilim adamları geldiler. Yusufeli özelinde bölgemiz üzerine yapmış oldukları araştırmaların sonuçlarını bizlerle paylaştılar. Çok verimli e, bir sempozyum oldu. Herkes çok buradan, e, buradan çok e, faydalandı.
Dezavantajlar da e, meydana getirir. E, bu kadar insanı bir yerden alıp bir yere taşınmak, bu kadar insanın altmış yıldır aklıyla, tecrübesiyle, emeğiyle, alışkanlıklarıyla oluşturduğu hayatı değiştirmek ister istemez beraberinde bir takım dezavantajlar, sıkıntılar, kusurlar, eksikler getirecektir.
Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Konuşmama başlamadan önce de özellikle bu organizasyona emeği geçen herkese, e, Fikret Hoca tamamı akıllı teknolojilerde olmazsa olmaz. Dolayısıyla bizim e, bu metalleri, bu madenleri e, amiyane tabirle ne kadar e, içerdiğimiz e, ülke olarak.